Hakkı zikretsin diye. Allah Allah, gecede gündüz hakkı zikretsin diye. Ah nice bir uyursun uyanmaz mısın? Geçti kervan kaldık dağlar başında. Allah Allah, geçti kervan kaldık dağlar başında.
Kızılay, Bitlis Eren Üniversitesi, altı Şubat Gönüllü Harekatı, Bitlis Medeniyet Platformu'nun altmışa yakın birleşenleriyle beraber e, emek verilip burada el işi şeklinde örüp e, buradaki e, kardeşlerimize atkı, bere ve eldiven yollanmış.
Biliyorsunuz altı Şubat'ta Maraş merkezli birkaç deprem oldu. Tabii önce iki büyük deprem, sonra artçı depremlerle büyük bir afet e, meydana geldi. Ve asrın afeti, asrın felaketi olarak ifade edilen Türkiye'de on bir il ve yakın çevresini ciddi manada etkileyen bir e, afet oldu. E, tabii bu Türkiye tarihinde ilk defa böyle büyük, bu çapta bir afet meydana geldi ve insanlarımız e, çok fazlasıyla etkilendi. E, tabii ilk günden e, şimdiye kadar işte bir aya yaklaşıyoruz depremin meydana geldiği tarihten itibaren. Yaralar sarılmaya başlandı, enkazlar kaldırıldı e, ve şu anda yeniden e, hızlı bir şekilde bu bahsettiğimiz e, bölgede inşa süreci başladı. İnşallah e, devletimiz, milletimiz birlikte el ele vererek en kısa sürede bu yaraları sararak Allah'ın izniyle kısa bir süre içerisinde bu e, afetin etkisinden kurtulacağız ve yeniden e, deprem bölgesindeki şehirlerimiz, yerleşmelerimiz inşa, inşallah e, yeniden inşa edilecek. Tabii bugün e, Depremden etkilenen illerden gelen e, ailelerimiz var. Bitlis'te her ile giden e, aileler var, çocuklar var. Biz de burada bir değişiklik olsun, bir nebze de olsa bu e, depremin etkisinden uzaklaşsın diye e, özellikle çocuklar çok etkilendi. Onlar için böyle bir etkinlik tertiplendi ve burada e, bugün akşama kadar e, kar üzerinde kar e, kızak etkinliği adı altında çocuklar burada akşama kadar günü geçirecek. E, dolayısıyla bir de bir değişiklik olsun istedik. İlimizde de zannedersem altı bin civarında e, bölgeden gelen e, depremzede ailelerimiz var, insanlarımız var ve tabii dolayısıyla çocukları var. Bu anlamda bir bir değişiklik olsun çocuklarımız için, bir nebze olsun o etki, e, o depremin etkisinden, şokundan kurtulsun diye böyle bir etki, etkinlik düzenlendi. Tabii bu etkinlik e, özellikle e, Medeniyet Platformu Bitlis'teki elliden fazla S T K'nın birlikte e, yer aldığı bir platform ve Bitlis Eren Üniversitesi Sürekli Eğitim Merkez Müdürlüğümüzle birlikte e, bu etkinliği hazırladılar. Ben e, bu etkinliğin hazırlanması emeği geçen herkese, tüm S T K'lara, üniversitemizin ilgili birimine teşekkür ediyorum.
Burada bulunmamızın nedeni depremzededen dolayı ilimize gelen e, yaklaşık olarak altı bin üç yüz kişi ve bunların çoğunluğunu çocukların oluşturduğunu bildiğimiz e, evlatlarımızı e, az da olsa e, deprem psikolojisinden uzaklaştırmak amacıyla e, Bitlis Eren Üniversitesi Medeniyet Platformu'nun tüm birleşenleri e, artı e, altı Şubat Gönüllü Harekatı'yla beraber e, başlatmış olduğumuz e, kampanya sonucunda e, böyle bir e, programa karar verildi. Burada e, gelen miniklerimize atkı, bere ve eldiven dağıtımı yapıldı. Daha sonra da ilk defa burada karla karşılaşan ve hiç kızakla kaymamış olan e, çocuklarımıza da burada kızakları dağıtıldı. E, görmüş olduğunuz pistte şu anda e, kaymaya başladılar. Daha sonra arada yemek ikramımız olacak. E, bunlar doyasıya eğlensinler. Biraz da olsa deprem psikolojisinden e, uzaklaşmalarını istedik. E, bunda e, emeği geçen bütün herkese canı gönülden teşekkür ediyorum.
Ben de geçeyim ya.
Doğru etmezdi.